Merhaba dostlar, merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Dostlar, beni sorarsanız ben de iyiyim. Bugün dağı taşı birlikte gezelim dedim. Burası güzel bir yer. Her taraf süper. Şöyle birlikte bir gezelim bakalım. Şöyle bağların arasına bir girelim bakalım. Ne yaptım bugün? Bugün çıktım arkadaşlar işte. Hava da güzel. Bugünümü değerlendirmek istedim. Şöyle yeşillik. Her taraf günlük gülistanlık gibi. Bakalım. Bugünümüz nasıl geçecek? Şurada ileride bir kuyu var arkadaşlar. O kuyuya bir bakalım neyin nesiymiş. Baya merak ettim. Neymiş bu? Oo. Baya büyük bir su kuyusu. İçinde kurbağalar, her şeyler dolu. Burası neresi arkadaşlar? Burası hakkında pek bilgim yok. Geldim, arabayı durdurdum. Böyle yeşil bir alan bulunca çıkıp kafama göre yönümü çizip geziyorum. Etrafta dağlar, yeşillikler, tarla, bağ, bahçe, her şey var. Siz de dostlar evlerinizde sıkılmayın. Canınız sıkıldığında bazen imkanınız varsa çıkın böyle gezin derim. Tabii ki imkan dahilinde. Hani herkese gez gez diyorum ama bu devirde, bu zamanda nasıl gezilir onu da bilemiyorum ama yine de söyleyeyim ben. Şurada bir tane ağaç var. Devrilmiş ama altı yanık, şimşek mi çakmış? Sanırım bu ağaca şimşek çakmış arkadaşlar, bakın.
Oo. Bakın şimşek bu ağacı ne hale getirmiş. Şuraya yandan bir bakmaya çalışalım. Arkadaşlar bazen doğal afetler çok kötü oluyor ya. Bak. Nereden? Ağacın köküne kadar inmiş sanırım. Koskocaman ağacı düşürmüş. Çok güzel bir yer burası ya. İnsan bazen kendini ödüllendirmeli dostlar. İnsan sıkıldıkça insanın saçı beyazlaşır. İnsanın ömrü kısalır. Bu yeryüzünde yaşadığımız zaman bir nebze de olsa kendimize vakit ayırmamız lazım. Ama tabi zaman kötü arkadaşlar. Nasıl olur, nasıl ayırırsınız bilemem. Şuradan neymiş ya bu ağacın gövdesinde? Çok değişik bir ağaç mantarı. Şu yanlarda da var. Oo, koskocaman. Müthiş. Ben de arkadaşlar zaten fazla uzak yerlere artık gidemiyorum. Tabii ki yine sizlere video yapmaya çalışıyorum. Videolarınızı eksik etmemeye çalışıyorum. Sizin destekleriniz de tabii arkadaşlar. Kanallarıma video yetiştirmeye elimde geldiği kadar gayret gösteriyorum. Tabii siz de desteklerseniz biz biraz daha ilerleriz dostlar. Yani tek başımıza bir mücadelenin değil. Birlikte, her şey birlikte arkadaşlar. Burada da ağaçlar kesmişler.
Bir toprak köprü. Nereye gidiyor bu? Böyle büyük bir alana açıldı. Şu manzaranın güzelliğini görüyor musunuz dostlar? Kuş sesleri. Müthiş bir yer burası. Yani böyle yerlerde bir bardak çay bile insana ilaç gibi gelir arkadaşlar. O yüzden diyorum böyle vaktiniz varsa çıkın dolaşın. Kendinizi ödüllendirin. Ben de böyle giderken yol kenarlarında bulduğum güzel yerler oldu mu duruyorum arkadaşlar ve sizlere paylaşmaya çalışıyorum. Yani böyle doğayla iç içe olmak beni mutlu ediyor. Bunları sizlerle de paylaştım mı daha da mutlu oluyorum. Müthiş güzellikte yerler ya. Şöyle bir çıkmaya çalışalım. Çok güzel meyveler de var ama şuraya yanaşabilir miyim? Bu uçurum burası ama şöyle uzaktan bir göstereyim. Neyse fazla uçuruma yaklaşmayayım. Yoluma devam edeyim. Şurada vakit olacak. Küçük bir ateş yakıp bir mangal yapıp üstüne bir çay koysam iyi olacak ama ne yazık ki vakit yok. Zaman biraz daha daraldı. Akşam üzeri oldu.
Şöyle bir etrafı tekrar göstereyim. Yolun karşısına bir geçeyim bakalım. Şurada da bir çukur vardı. O neymiş? Onu bir görelim. Evet. Bakın. Burada da koskocaman bir çukurluk var ama tabii bunun suyu bitmiş. Artık kurumuş. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomu da burada bitiriyorum. Ve yoluma devam ediyorum bakalım.